Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SQUİD GAME Kıran Kırana oynayacağız arkadaşlar. Ondan öncelikle kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an 279 aboneyiz. Hedefimiz 300 abone. Umarım oluruz arkadaşlar. Şimdi oyunumuza geçelim. Gün önce falan arkadaşlar canlı yayında oynamıştık. Canlı yayına gelenler zaten görebilir. Hemen yayında zaten canlı yayınımız. Arkadaşlar bugün kötü bir gelişme oldu. Milan Skriniar'ı arkadaşlar Fenerbahçe aldı maalesef.
Kimmich düşünüyor.
Yani Galatasaray alıyordu. Maalesef Fener aldı. Olsun yani, onlar da hayırlı olsun. Neyse biz geçelim arkadaşlar. Bu oyunu indirmek için sistem gereksinimleri arkadaşlar Android 14 olması gerekiyor. Yoksa oynayamıyorsunuz. Hemen oynayalım biz. Yukarı sıçra. Bu oyunlar gerçek Squid Game'de olmadığı için arkadaşlar burada yapmışlar ama olsun, çok güzel oyun, ben oynadım. Şimdi bu oyunda yukarıya sıçramamız gerekiyor. Aşırı zor bir oyun. Buraya ulaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Oyun kasabilir bu arada, kusura bakmayın. Hem videodayız hem bu oyunu oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden. Lan çık şuraya. Arkadaşlar acilen o bitiş çizgisine ulaşmamız gerekiyor. Lan. Lan düştük. Düştük arkadaşlar.
Pepe ölme Pepe. Ölme be.
Tekrar doğacağız ama merak etmeyin. Şunu kullanacağım şimdi. Çok iyi, tamam. Hemen şuradan geçelim. Çok iyi, şimdi kalkan alacağım. Şöyle kalkanı kullanalım. Abi geçiyorlar bunlar ya. Hay ananı avradını ya. Elemana dal yarrak.
A7 yanımda Era7, sorun yok.
Dal ya. Dur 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 dur. Geç geç geç. Tamam geç. Adamlar geçecek yoksa. Lan hayır. Ananı ya. Ananı ya. Kaybettik arkadaşlar. Tövbe tövbe. Ulan ya bu olmadı.
Arkadaşlar ilk oyundan kaybettik. Maalesef yarışı kazanamadık. Deneyeceğiz şampiyon olana kadar. Bu arada ağzımdan küfür de kaçtı. Oyun aşırı sinir bozuyor. Tövbe tövbe diyelim biz. Gihun benimki 456, öyle niye hareketler yapıyor bu adam? Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Ben bunu editleyeceğim daha. Benim bir saatimi yine alacak editlemek. Yani size de bir saniyede abone olmak düşer. Deneyelim o zaman tekrar. Thanos var oyunda bu arada. Ben Thanos'u aldım. Evet arkadaşlar ve bu oyun geldi. Ringa ringa ringa. Bir şeydi sanırım. Ya yanlış söylemişimdir belki de. <laughs> Bu oyun atlı kanıcı oyun arkadaşlar. Bu oyunu bileniniz vardır. Ey, çok güzel ya bu oyun. Bu beyaz yerlerde durmamız gerekiyor. Bakın şimdi. Şarkı çalıyor. Evet, burada durmamız lazım. O yere geçersek ölürüz arkadaşlar. Birader vuran vurana. Birçoğu ölecek şimdi. Bakın iki kişi öldü arkadaşlar. Lan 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 buraya geç. Evet oldu, tamam. Onu ver bana bakayım. Ringa ringa rin. Ringa ringa rin. Ringa ringa. Aa, kazandık arkadaşlar, çok güzel. İlk oyunumuzu kazandık arkadaşlar. Bu arada bu oyun 3 oyundan oluşuyor. İlk oyunu kazandık, sıra ikinci oyunda. 16 kişi kaldık şu an. Labirent yarışı en zoru geldi. Bu oynadığımız oyun zaten. Geçen şeyde oynadık arkadaşlar bölümde. Hadi hadi bunu alacağız bu sefer. İnanıyorum ben. Zıplayalım. Ondan sonra hemen buraya. Oradan buraya. Bekleyin, sakin, relax. Oradan buraya. Buradan oraya gelir mi geldi. Sonra oradan buraya. Çok güzel ilerliyoruz şu an arkadaşlar. Şunu almamız gerekiyor. Bu sopayla iteceğim adamı şimdi bak. İtemedim. Şimdi ittim. Arkadaşlar adam gitti. Vallahi adam gitti. Ve bunu aldım. Seni ittim şöyle. Ananı avradını. Aa, ölmedik lan. Tamamdır. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ve geçiyoruz arkadaşlar. Buraya kadar geldik. Hemen şuradan geç. Bir de buradan. Ananı avradını, öldük arkadaşlar ya. Acilen geçmemiz gerekiyor şu an.
Dur dur dur. Ve geçtik arkadaşlar. İkinci oyunumuzu da geçtik. Şu an son oyuna geldik. Bakalım arkadaşlar bu oyunu kazanabilecek miyiz? Hadi olacak bu sefer. Ve arkadaşlar son 2 saniye. Ve bitti. Son 7 kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım biz şampiyon olabilecek miyiz? İnşallah son oyunda şampiyon oluruz. Hadi bismillah. Son oyunumuz Kaygan Kalamar. Arkadaşlar bu oyun çok zor, aşırı zor. Gerçekten bu oyun aşırı zor. Bakalım şampiyon olabilecek miyiz? Durun! Bu oyunu ben daha önce oynadım. Çok zor bu. Çok zor. Hayır, bu çok zor. Bu çok zor. Hadi bismillah. Bu oyun çok zor. Hayır. İşte bu arkadaşlar. Squid Game'de şampiyon olduk. Ve arkadaşlar Squid Game'de sonunda şampiyon olduk. Dördüncü kez bu oyunda şampiyon oldum arkadaşlar. Bakın bu paranın hepsi benim şu an. Çok güzel gerçekten. Yani sizlerle birlikte ben de şampiyon oldum.
Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Frontman bizi tebrik ediyor arkadaşlar. Bu oyunu oynamanızı tercih ederim. Bence oynayın. Çok güzel oyun. Ödüllerimizi açalım. 23.000 ayrıyetten artı 18 şey, hani nasıl desem size, kademe. Şu hediyeyi açalım. Gihun çıktı arkadaşlar. Çok güzel. Ben bu videoyu çekmekten mutlu oldum. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Oyunumuz bu şekilde, çok güzel. Karakterlerimiz böyle arkadaşlar. Bakın yönetici var. Thanos'umuz var böyle. Bu oyunu ben beğendim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.